Dilekçe verse ilgili makama, dese ki falan caddenin üzerinde meyhane açmak istiyorum. Meyhane ya. İnsanları zehirliyorlar alkolle. Meyhane açmak istiyorum, ruhsatımın verilmesini arz ederim dese, buna ruhsat veriliyor mu, verilmiyor mu? Siz söylüyorsunuz veriliyor diye. Ama şu anda Türkiye genelinde Müslüman halkımızın kendi yardımları ve katkılarıyla iki yüz elli tane İmam Hatip Okulu binası yapılmış, hiçbirisinin açılmasına ruhsat veriliyor mu, verilmiyor mu? İşte biz buna karşıyız. Bak, devlete karşı değiliz, devletin düzenine karşıyız. Acaba anlatabiliyor muyum bilmiyorum ki. Nasıl konuşayım başka ben bilmiyorum. Yani Türkçe konuşuyoruz be. Başka nasıl anlatacaksın kardeşim yani?